İlk Türk pulu 1863 yılında basılmıştır. Bunların adı Tuğralı pullardır. 1863 yılından itibaren pul emisyonları yapılmıştır. Bunların çok temiz olarak saklandığı ve seriler halinde bulundurulduğu takdirde değer taşıdığı görülmektedir. Defterlerimiz muhakkak katalog sırasına göre dizilidir ve katalog numarası defterimize de verilmiştir. İşte Osmanlı'nın 1863 tarihli ilk pullarına bir bakış. Birisi 5 kuruşluk puldan da zevk alabilir. Üstündeki renkten, desenden. Bazıları pahalı mal almayı arzu eder. Onun için koleksiyoncu olan kişinin tutkusu önemlidir. Ben bitki koleksiyonu yaparım. Birisi çiçek koleksiyonu yapar. Birisi tablo koleksiyonu yapar. Benim pul merakım 1971 yılında başladı. Zaten esas mesleğim PTT çalışanı olmak. Aşağı yukarı da 20 senedir bu dükkanı çalıştırıyorum.